Fenerbahçe'de efsane futbolcu Tuncay Şanlı, 12 Kasım tarihinde Değer Yaratma ve Geliştirme Direktörü olarak göreve başlamıştı. Şanlı'nın göreve başlamasının ardından Sarı Lacivertlilerin altyapısında yer alan 5 futbolcu ile profesyonel sözleşme imzalandı. U19 takımında forma giyen Haydar Karataş ile U17 takımında forma giyen Emin Eren Sayar, Alaettin Ekici, Yağız Fikri Şen ve Adnan Efe Fettahoğlu, profesyonel kontrada imza attı. Fenerbahçe'nin açıklaması şu şekilde: Fenerbahçe'mizin geleceğini oluşturmak ve Türk futboluna katkı sağlamak amacıyla çalışmalarını sürdüren kulübümüz, U19 takımımızda forma giyen Haydar Karataş ile U17 takımımızda forma giyen Emin Eren Sayar, Alaettin Ekici, Yağız Fikri Şen ve Adnan Efe Fettahoğlu ile profesyonel sözleşme imzaladı. Kulüp binasında gerçekleştirilen imza töreninde Futbol Altyapı Şubemizden sorumlu Yönetim Kurulu üyemiz Ozan Vural ile Futbol Akademi Genel Koordinatörümüz Sedat Karabük ve Futbol Akademi Değer Yaratma ve Geliştirme Direktörümüz Tuncay Şanlı da yer aldı. Geleceğimiz olan değerli sporcularımızı tebrik ediyor, çubuklu formamızla nice başarılar ve şampiyonluklarla dolu yıllar diliyoruz.